Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana!
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Şu an War Thunder'da muhteşem bir ana denk geldik. Uçakta savaşırken motorum bozuldu, motorum durdu ama havada süzülüyorum. Çok güzel ya. Bak bu oyunun bu yanlarını çok seviyorum. Böyle yanlarını çok seviyorum ben. Bak süzülüyoruz bak. Bak bak, hafif de böyle rüzgar sesi geliyor. Oh ne güzel ya. Nasıl bir huzur, nasıl bir huzur bak. Gidiyor böyle. Hızlı hızlı gidiyor. Bak şimdi biraz alçalalım bak şöyle. Şöyle yaptım mı de gidiyor, devam ediyor. Bak hızlamaya başlayınca alçaldık tabii. Pervane şey yaptı, kudurdu bak. Pervane yerinde duramıyor. Oh. Oh. Şöyle dönelim hafiften. Pervane bayağı hızlandı. Pervane fırlayacak sanki yerinden, öyle görünüyor bak. Havalimanına iniş yapacağız şimdi o. Aa, bu ibneyi vursam mı bir? Çalışmayan motorum da ben bu adamı vururum ha. Vallahi vururum. Ben bu adamı vururum. Gel la buraya. Vuracağım oğlum seni. Vuracağım lan. Vallahi vuracağım. Ay ay ay, vuramayacağım. Vuramayacağım. Yok yok, ben ineyim, ben ineyim, ben ineyim. İneyim ben ineyim. İneyim ben. <laughs> Riske atmaya gerek yok, inelim şurada. Ama o beni bırakacak mı? Ha, bırakıyor ya. Ha, flap yok. İniş takı iyi, onu açtım yeter. Oh. Gel baba, gel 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 gel. Oba! İndik. İndik abi. Rahmi abi. Depoyu doldur abi. Motoru değiştir abi. İndik biz. Fren de yapayım şöyle. Bak bak bak, sıfır çizeceğim bak. Oo. Ana. Çizemedim lan. Hiç nerede çiziyorum? Evet, yumuşak iniş. Kritik hasar almış şu hava ama. Allah güzel. Şimdi tamir edecek 30 saniye içinde. Güzel, hadi ben kapattım. Bunu göstermek istedim.